Yani senin anlayacağın Serhat, Güneş şu an polis korumasında. Derviş'in de bundan haberi yok. Ama eminim şu an yanan yakılan ne olduğunu anlamaya çalışıyor. Güneş'e ulaşırsa eğer onu alacak. Aldığı zaman ne olacak? Fırat da işi kalmayacak bu adamın.
Allah korusun abi.
Allah korusun da ondan sonra başımıza ne işler çevirecek acaba? Yani Selvi gidiyor geliyor Güneş'in yanına ama tek başına yani dikkat çekiyor, anladın mı? Şimdi kızın başına yani yanına arkasında bir adam takarsa sıkıntı yani. O yüzden ne yapacağız? Bu durumu hep beraber açacağız. El ele vereceğiz. Hep beraber bu durumun altından kalkacağız.
Tabii abi tabii. Ya el ele verdik mi zaten biz her şeyin üstesinden geliriz ya. Ben ne yapayım abi? Ya benim de yapabileceğim bir şey vardır illaki. Ne yapayım ben?
Var var olmaz mı? O yüzden çağırdım seni zaten. Ben sana adresi vereceğim.
Tamam.
Güneş'le bir süre sen ilgileneceksin. Anlaştık mı?
Ya abi anlaştık tabii. Anlaştık mı ne demek ya? Tabii ki anlaştık yani. Yeğenim o benim ya. Canım kanım benim. Her şeyim yani. Bakma sen bu ara kendi derdimize düştük de ne abimi ne Güneş'i. Ya ihmal ettim işte yani. Ama bak sen hiç merak etme. Benim bundan sonra elim de gözüm de Güneş'in üstünde yani. Ben gider gelirim. Kimseye de bir şey söylemem. Hiç aklın kalmasın senin.
Sen Allah'ına kurban. Bizim özlediğimiz Serhat bu. Haberin olsun.
Eyvallah abi.
Hoş geldin Nurgözlüm.
Hoş buldum.
Ne haber, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
İyi. Güneş ne yapıyor, nasıl?
Güneş iyi. <laughs> Ya çok tatlı ya. Biraz babasına üzülüyor tabii ama en azından sağlığı yerinde.
Normal. Benim yerimi öpseydin keşke.
Öptüm, öpmez olur muyum? Ben de buralarından buralarından <laughs> öptüm. Yarın sabah yine öpeceğim.
Yok. Birkaç gün Serhat gidip gelecek, tamam mı?
Neden Zafer ya? Biz iyiydik. Oyun oynuyorduk Güneş'le.
Selvi, durum tehlikeli. Ne kadar çok hedef değiştirirsek o kadar garanti. Anladın?
Anladım anladım.
Zaten ondan sonra da...
Zafer, niye düştü senin yüzün ya?
Ya niye olacak ki işte? Sonra da ne olacak? Fırat maça çıkacak. Ondan sonra tembelle gidecekler.
Bakarsın gitmezler. Vazgeçer Fırat.
Nur gözlüm, Fırat değiştirse ne olacak? Ala da alı vazgeçmiyor ki.
Ya bu adam bu kadar güçlü mü gerçekten?
Vallahi ne kadar güçlü bilmiyorum ama... kardeşimi benden koparabildiğine göre... var gücünü sen hesap et. Ne zoruma gidiyor biliyor musun? Yani elimiz kolumuz erişebiliyor, ne bir şey yapabiliyor. Neyse.